Bunu sen tatlandıracaksın yani. Hindistan cevizi koy, kakao koy. Sen nasıl beğenmiyorsun tadını ya? Mükemmel bir şey ya. Şimdi muz da koyacağız buna. yedi yüz elli mililitre su için yaklaşık iki tatlı kaşığı falan yeşil çay koydum. Yeşil çayımı aldım bacım. Yulafımız var. Sesim niye sabit abi gibi çıkıyor?
İçerisi kızıl pigmentli olduğu için açtıkça
Nasıl yapacağız bunu ya? Bugünkü programımızdan bahsedeceğim biraz. Ay her şey netleşti ya. Evet, yapacaklarım şuraya koyayım mı? Buraya koydum. A Y T genel denemesi, Türkçe denemesi, üç tane biyoloji denemesi A Y T, bir tane T Y T fen denemesi ve bu üç biyoloji denemesini de iyice analizleyeceğiz. Yanlışım çıkan konuyu tekrar edip bir kaynaktan bitireceğiz. Sonra Görkem Şahin'den video izleyeceğiz. Büyük ihtimal titrasyon videosu. elli üçüncü video da evet, titrasyon videosu. Titrasyonun ne olduğunu biliyorum. Ama böyle bazı detay şeyleri unutunca soru gitti mesela. Titrasyon çözeceğiz. Bir kaynaktan bitireceğiz ve K Ç Ç'ye çalışıp onunla bir kaynaktan bitireceğiz. Bir saat Ergi'den A Y T matematik çözeceğiz ve iki saatte M E B kitabı okuyacağız. Yani bu ortalama kaç saat yapıyor? üç, üç buçuk, dört buçuk, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki saat <laughs> falan sürüyor yine yani. Çok kötü. Yapılacaklar listesi yaz şuraya. Yapılacaklar listesi. Nisan'ı aşağıya götüreceğiz. Kütüphaneye gideceğiz ve spora gideceğiz. <sighs> Kolay gelsin. Şimdi bende bir ton çözülmemiş deneme var. Paketli bir şekilde. Çözülmemiş deneme. Çözmüşüm. Şimdi bunların arasından A Y T bulmaya çalışacağım. Ama şöyle bir şeyim daha var. Bilgi Sarmal'ın beşli denemesinden. Büyük ihtimal bundan çözerim ya. Bunları da başka zaman artık. Bu arada ne zaman çözeceğim bilmiyorum ki ya. Çok fazla var ve çözmediğim her deneme için içim o kadar acıyor ki. Ben geçen sene çok dalga geçmiştim. Diyordum ki ya son ay deneme alıyorlar, çözmüyorlar, bırakıyorlar diyordum. Aynısını iki yıldır ben yaşıyorum. O yüzden çok büyük konuşmamak gerekiyor. Karma is a bitch. Şimdi başlayacağız çalışmaya da benim masam çok dağınık. Her şeyi bir kenara yığıp çalışmayı planlıyorum. Düzenlemeyeceğim. Düzenlemek yok. Dağılacak zaten. İki ay sonra da hepsini çöpe atacağım. Hiçbir şekilde toplamak, düzenlemek yok yani. Ben artık çok sıkıldım. Masa toplamaktan, masa dağıtmaktan da sıkıldım artık. Masamı göstereyim size. Umarım anneannem bu videoyu izlemez. Masamın bu kadar dağınık olduğunu görürse bizi el aleme rezil ettin der. Ve benimle bir daha konuşmaz. Sıkıntı değil bence. Herkes böyle çünkü. Allah aşkına hepiniz odası dağınık değil mi? Bir yoruma yazar mısınız? Odam dağınık diye anneme gösterir. Bana her seferinde diyor ki annem, odanı da çek görsün millet, dağınık oda görsün diyorlar. Lütfen yorumlara yazar mısınız? Benim odam da çok dağınık. Benim odamı da bok götürüyor yazar mısınız? Teşekkür ederim. Geç. Geç ders çalışma geç.
Hello. Hello hello.
Hello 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 hello. Hello.
Şimdi kitap iki bin yirmi üç basımı. Yani burada limit türev integral yoktu. <laughs> Bitki yoktu. Organikten bir tane vardı. Bunu fark etmem çok uzun sürdü. yirmi beşinci soruya falan gelince niye hiç türev çıkmadı diye düşündüm. Net kaynağım o çünkü benim. Sonra bir baktım iki bin yirmi üçünmüş. Olsun. Şimdi kontrol edeceğiz. Bir de bir buçuk saat falan olduğunda benim ana vatana bir işgal gerçekleşti. Yarıda bırakmak zorunda kaldım. Sonra döndüm. Tüm soruları gözden geçirdim. Şimdi kontrol edeceğiz. Geç. Geç. Reklam değil ha. Ona göre. Belliydi yanlış oldu. Bursa. Ya. Trigo'dan nefret ediyorum. Senden nefret ediyorum. Senden nefret ediyorum. E bunu nasıl doğru yaptın? Bu da trigo. Matematikten bir yanlış, iki yanlış, üç yanlış, dört yanlış, bir boş. Bir boş. Net. Allah bereket versin. Ya bu ne ya? Bu zaten bu böyle saçma soru olabilir mi ya? Ya bu nasıl yanlış yapabilirsin ya? Geri zekalı ya. Mal. Mal. Geri zekalı ki. Geri zekalı. <laughs> Geri zekalı bu kız ya. Aptal. Öf. bir, iki, üç, dört, beş. yedi yanlış bir boş. sekiz yanlış bir boş. on yanlış bir boş. Saçmalama. Allah belasını versin. Yani bu soruyu nasıl yanlış yapabilirsin? Bu soruyu nasıl yanlış yapabilirsin? Çalışmadın mı bu konuyu? Çalıştın. Niye yapamıyorsun? Niye yapamıyorsun? O kadar sinirliyim ki yapılabilecek tüm anot katot sorusunu yanlış yapmışım ya. Böyle bir şey olabilir mi ya? Burada da kalan şıkları okumamışım. Direkt atlamışım, cevap bu. Anotu seyrelt, katodu deriştir. Geri zekalı. Mal. Salak. Kötü şey. Çirkin şey. İyi gözleri nasıl?
Ay ne biçim şey? Gözüm çok kötü.
Kimya hiçbir şey söylemiyorum ama fizik niye böyle geldi peki? Fizik niye böyle geldi peki? Ha? Sıkıntı yok ya. Hallederiz. Analizini yaparız şimdi. Çok da inek öğrenci tipine girmek istemiyorum ama şurada kırk gün kalmış sınava. altmış buçuk net de getirme yani. Kalan yirmi soru nerede? Hı? Şimdi ben bunun analizini yapacağım. Sonra çıkacağız. Nisan'a veterinere götüreceğiz. Kapat. Bu ekran niye böyle ya? Nasıl abla? Transition falan biliyorsun. Dur bekle. Fit check. Abi sen yine tarz mı değiştin? Evet yine değiştik.
Sefer Starboy ve
Starboy ve şey oldu.
Görkem Şahin'den video izleyip titrasyonu bir kaynaktan bitirmem gerekiyor. O yüzden buradan notunu tutup buradan da sorusunu bitireceğim. Bunları alıyoruz. Polinom sorusunu yanlış yapmışım ama polinom sorusuna kök ayıramadığım için yanlış yapmışım. Ve Ergi'den bunu çözeceğim. üç tane A Y T biyoloji çözeceğim o P D F'te. Bunu P D F'ten çözeceğiz. Ve konusunu da buradan bitireceğim. Ben bunun ilk ünitesini çözmüştüm tekrar için. Ama şey fark ettim. Aşırı zorlamış. Hani böyle şey istiyorsanız biraz daha böyle beni geliştirsin, biraz terletsin, detay sorsun diyorsanız bu kitaba bakabilirsiniz. Ben şu an bundan çalışacağım çünkü gerçekten hani gerçekten salak saçma yerleri yanlış yapıyorum. O yüzden tekrar için bu kitabı kullanacağım. Biraz zor ama sınav da zor. Bir tane T Y T fen, bir tane de Türkçe denemesi kaldı. T Y T fen'i üç dört beşten çözeceğim. Burada da son üç tane falan kaldı. Çözüp çöpe atmayı planlıyorum. Çünkü biliyorsunuz. Bekle. Hallettik. Türkçe için de bunu çözeceğiz. Şimdi gidiyoruz.
Şöyle tut abi sen.
Hava o kadar sıcak ki beş dakika sonra bayılacak gibi hissediyorum. beş dakika sonra. Daha beş dakikası var.
Selam aleyküm.
Aleykümselam abi.
Ne haber Zafer'im?
Hello. Spordan geldim, yemek yedim, duşa girdim. Şimdi masaya oturup kalanları bitireceğiz. Biyolojiyi asla çözmedim orada. Boş boşuna taşımışım. Biyoloji bitireceğiz. A Y T matematik çözeceğim. Bir de A Y T kimyadan K Ç Ç kalmıştı. Onu bitireceğim. Sonra M E P kitabı okuyup uyuyacağız. Çok sıkıldım artık. Yeter. Kapat. Git. Geç hadi ders çalışıyoruz. Geç.